İş yerlerine ilk elektrik almak isteyen vatandaşımız öncelikle yetkili bir elektrikçi. Yani yetkili olduğuna dair bizim kendilerine verdiğimiz bir kimlik var. Olan bir elektrikçiyle beraber elektrik tesisatını yaptırıp elektrik tesisatı bittikten sonra yine aynı şekilde başvurusunu elektrikçi tarafından abone işlemleri için başvurusunu, tesisatın düzgün olup olmadığını kontrolünden sonra kendilerine sözleşmeye çağıracaklar. İş yeri sahibi eğer mekan yine bulunduğu iş yeri kendisine ait ise yine tapusunun fotokopisi, iskanının fotokopisi, vergi levhası ve kimlik fotokopisiyle abonelik işlemlerini başlatacak. Ancak şirket ise bunlar. Şirket ise muhakkak imza sirkülesi, Ticaret Sicil Gazetesi'nin bir fotokopisini ve şirket kaşesiyle beraber abone işlemleri için yine BEDAŞ veya AYEDAŞ'a bağlı işletmelere bağlı bulunduğu semtteki veya ilçedeki işletmeye başvurarak elektrik işlemini yapacak. Ancak ilk abonelikte bütün bu işlemlerin gerçekleşmesi için yetkili elektrikçi tarafından takip edilecek. Yani vatandaşın bunu kendi başına takip etmesi mümkün değil.